Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Yanımda Efe var. Six Guns oynayacağız.
Merhaba. Sen bu oyunu ne zamandan beri oynuyorsun?
Tabii ki de hileli.
<laughs> Bekliyordum zaten senden bunu.
<laughs> Neyse arkadaşlar, Efe yeni görüyor hileli olduğunu Six Guns'ın.
Evet, çünkü ben bilmiyordum sende bu oyun olduğunu.
Birinci ve ikinci bölümü çekmiştik biliyorsunuz. Yeni serimiz Six Guns. Bu arada arkadaşlar beğeni ve yorum ve videolarımı beğenirseniz ve abone olursanız bu hileyi yapmayı bilmeyenlere göstereceğim.
Altına belki link verebiliriz.
Kurmayı bilmeyenler tabii ki de hiçbir şey yapamaz. O yüzden videosunu mu çeksem, linkini mi versem karar vereceğim. Hemen görevimize gidelim.
Oh.
Gizemli yabancıyla tanış diyor.
Tamam, hemen tanışırız. Beğendiyseniz eğer beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı ve yorum atmayı da unutmazsınız umarım.
Ne haber? Bu arada arkadaşlar yorumlara istediğiniz paralı oyunları yazın. Ben yükleyeceğim. Mesela Cartoon Minecraft Story Mode filan filan. Arkadaşlar Minecraft'ın Story modunu episode hilesini size eğer abone ve yorum atın arkadaşlar. Eğer Minecraft Story Mode'da çok yorum filan gelirse tabii ki de çekeceğim ve nasıl da episode hilesi yapıldığını onu da göstereceğim arkadaşlar. Evet Efe, sen hangi oyunları düşünüyorsun?
Yani düşündüğüm birkaç oyun var. Mesela
Clash Royale arkadaşlar hastası.
evet, ben çok iyi oynuyorum. Yani iyi değil de o kadar da kötü de oynamıyorum.
Arkadaşlar arkadaşımız hilesiz 6. ve 7. arenalara geldi. Helal olsun.
Yani herkes gelebilir ama ben bayağı bir kısa sürede geldim. O Emir de bilmiyor.
Evet arkadaşlar yani çok kısa kısa sürede geldi arkadaşımız. Onu da tebrik ediyoruz Efe'yi. Yani o kadar hızlı geldi ki ben bile göremedim.
<laughs> Abartma. <laughs>
Helal olsun. Şimdi Six Guns'ımıza devam. Niye bu Wanted? Sanki Wanted'ı mı sikeceğiz?
Küfür etmeyelim bence. Bir dakika bir versene.
Etmeyin.
Ben de oynayayım bakayım. Dur.
Abicim oyunu durdurma.
Evet. Şurada aynen.
Wanted'ın yanına git. Şu Wanted resminin yanına git kanka.
Evet.
Çıkamıyorum var ya. Ben olsam hemen çıkarım ya. Wanted resminin yanına git. El var orada bak. Wanted resminin yanına git. El var. Ona al.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Kendini ne sanıyorsun diyor bize ya. Lan ben neyim biliyor musun lan?
Sen o cani serseri işbirliği mi yapıyorsun?
Serseriyi ben sana gösterdim mi?
Öldüreceğim seni lanet olası.
Gördüğünüz gibi görmediğiniz silahlardan biri. Bekliyorum bu silahı.
Ana lanet olsun. Hangi lanet olsun?
Yeşile git, yeşile. Çabuk yeşile git Efe.
Tamam, at nerede? At at.
Neyse ver. Evet arkadaşlar. Şimdi
Tamam.
kaçacağım. Şu an
Canın bitmiyor değil mi senin?
bitmiyor. Gördüğün gibi vuruyorlar ama halen.
Çok hızlısın hem de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen askerlerden kaçtık. Ve görevimizi yapmaya devam.
Ve Vegas'ta isterseniz onu da yaparız değil mi?
Yaparız, merak etme. Ben göstermemiştim. Gösterdim ya Efe.
Evet.
Evet arkadaşlar, Efe'nin bir an doldurdu.
<laughs>
O yüzden Vegas'ı hatırlamıyor hile yaptığımızı. Android Run Club'dan CD datasını ve arkadaşlar bakın şu yorumları bana atmayın. Ne olur. En istemediğim yorumlar şunlar arkadaşlar. Ne olur bana abi CD datayı ne yapacağız filan demeyin ne olur. Arkadaşlar CD data bir kere oyunun açılmasını sağlayacak. Sadece Toprak Koç niye tek link yapmamış arkadaşlar? Çünkü denemiştir. Açılmadı. Ben de tek link yükledi. Efe hatırlıyorum. Tek link yüklemiştik, açılmadı.
Hı hı. Evet.
Hatta bir keresinde beklemiştik beklemiştik. MB dolmuştu. Açılmıştı Vegas ama o hilesizdi. Ses gelebilir. Babaannem geliyor şu anda. Ama aldırmayın. Adamın yanına geldik. Bakalım ne yapacağız. Bütün mantık resimlerini topladık.
İşin iyi yapıyor.
Yabancı gizemli maymun suratlı mu?
Maymun suratlı işte. Lan acaba bu oyunda ileride bize yardım edecek mi? Onu bir merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, bu görevi yapsak mı diyorum. 6 dakika olmuş.
Yapma bence.
Bölümü bitirelim yani.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu bölümü Efe ile birlikte bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.